Evet arkadaşlar, denizdeyiz. Bakın. Evet, burada e, Arnavutluğa geldiğiniz zaman e, birden çok terminal var. Birisi uluslararası terminal, yani otobüs terminali o. Şehir merkezine biraz daha yakın. Durres Albanya'nın, yani Arnavutluğun deniz kenarındaki şehri, turizm şehri.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çok güzel.
He?
Ee, arkadaş.
Çok güzel. Yes. <laughs>
Çok seviyorum.
Two and a half. Two million and fifty.
Ha. Ben üç milyon olduğunu söyledim ama iki buçuk milyon olduğunu söylüyor. sekiz sekiz bin dokuz yüz doksan bir yılında yeni anayasa kabul edilerek komünist rejime, yani sosyalist rejime son veriliyor.
Hi Türkiye.
<laughs> Ee, yeni binalar yapacağız diye kıyı şeridini bozmuşlar. Ne yapayım bakın. Yüzmeye başladım Adriyatik Denizi'nde. İnsanlar arasında bir istikrar vardı diyor. Ama şimdi diyor demokrasi güya diyor ama bazı aileler diyor çok yukarı çıktı. Bazı insanlar çok fakir oldu. Şehri hemen İtalya'nın karşı tarafı. Arnavutluğun liman şehri kıymetli arkadaşlar. Böyle bu şekilde birkaç tane liman şehri var. Ama bu Tiran'a en yakın olanı. Turizm şehri aynı zamanda. Your name?
Henry, I'm Henry.
Henry. What is this? This. Huh?
No, these are uh, architecture from the Roman period.
Hemen valiliğin merkezinde yakın bir yerde. Çok güzel değil. Where are you from? He? Germany. Arkadaşlar, Antik Roma Tiyatrosu'ndayız. Görüyorsunuz burada bir turist arkadaşlara sorduk. Onlar okey dediler. Her ülke ayrı güzel. Arnavutluk tabi ayrı güzel. beş yüz kilometre denize sahili olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ee, dağlık, ormanlık, su kaynakları bakımından iyi, zengin. Güzel bir ülke, yaşanır bir ülke. Evet, burası yüksek binalar yükselmiş. Kıymetli arkadaşlar, size kısaca bilgi vereyim yine. Arnavutluk iki milyon yedi yüz bin nüfusu var. iki buçuk milyon, iki buçuk ile üç arasında nüfusu var.
My name is Joy. Aa, YouTube kanal.
<laughs> Joy, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice.
Hi Turkey.
<laughs> Ee, kıymetli arkadaşlar.
Çukur, çukur.
Bunlar şey izlemişler. Çukur, Çukur, Çukur filmini izlemişler.
Çukur.
What kind of word do you know Tur Turkish?
Aa.
Turkish?
Word.
Say please.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çok güzel.
He?
Ee, Abi.
Çok güzel. Yes.
Arkadaş.
<laughs> Çok seviyorsun.
Çok seviyorum.
Evet, çok seviyorum. Bak bir sürü kelime öğrenmişler.
Canım benim.
Ha, canım benim. Başka? Canım benim. Canım benim, aşkım, çok seviyorum.
Abone ol.
Evet.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Günaydın. Evet. Ee, very good. Very good.
Abone ol.
Ee, teşekkür ederim. Çok güzel.
Bye.
Çok güzel. Bye diyeyim.
Güle güle.
Evet, güle güle.
Güle güle.
Arkadaşlar güle güle. Hadi el sallayalım.
Güle güle. Güle güle.
Evet, merhaba arkadaşlar. Merhaba kıymetli arkadaşlar. Yeni bir günden merhabalar. Şu anda e, Albanya'da, yani Arnavutluk'ta otobüs terminalinde bulunuyorum. Burası Kuzey Otobüs Terminali. Bir de merkezdeki Sentral Terminal var. Burada gördüğünüz gibi e, Arnavutluğun şehirlerine gidiyor bu otobüsler. Skarar. Evet, burada e, Arnavutluğa geldiğiniz zaman birden çok terminal var. Birisi uluslararası terminal, yani otobüs terminali o. Şehir merkezine biraz daha yakın. Buradaki terminalde de değişik yerlere gidebiliyorsunuz. Yani e, Arnavutluğun Arnavutluğun şehirlerine gidebiliyorsunuz. Himare, Svijak, Çerme, Fier, Suptur, Kruje, Pinas, Laç, Leze gibi şehirlere gidebiliyorsunuz. Gibi şehirlere gidebiliyorsunuz buradan. O yüzden bu terminal önemli. Burası şehir merkezine İskender Meydanı'na aşağı yukarı altı kilometre, yedi kilometreye yakın. Şehir merkezinden buraya otobüsleri var. Rahatlıkla gidebilirsiniz. Bu İşkodra'ya gidiyor, bu Lezhe'ye gidiyor, Kople'ye gidiyor. Yani bu şekilde. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün Vlora'ya, Vlora şehrine gitmeye karar verdim. Vlora şehrine gitmeye karar verdim. Ee, Vlora'ya aşağı yukarı altı, altı yüz lek, o da aşağı yukarı beş euro yol parası gidiş. beş euro da gidiş ediyor. Oradaki artık otel, hosteline bulursak orada kalacağız. Evet, iyi yolculuklar dileyim bize. Bugün sizin için Vlora'yı, e, Vlora'yı sizin için videolayacağım. Yani görüntüleyeceğim.
Evet, Vlora'dan vazgeçtik arkadaşlar. Evet, terminal Autobuse Niederroy Theaters. Burası orasıymış. Can I sit here? Evet kıymetli arkadaşlar, Vlora'dan vazgeçtim. Şimdi İskender Bey'e gidiyorum. Bugün bir gün kalacağım, daha sonra gideceğim. Orada hostel bulamadık. Türkiye. Türkçe biliyor musun? Biraz. Ha. İsmin ne? İsmin, ismin ne? What is your name? Sefer. Oo. Evet, benimle konuşmak istiyor arkadaşlar ama Türkçe bilmiyorlar. Evet kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, Tiran'ın gözyaşları akmaya devam ediyor kıymetli arkadaşlar. Evet. Şimdi DURES'ten geldim. Ondan sonra otobüs garajını size az önce anlatmıştım. Oradan Vlora'ya gidecektim ama e, sonra e, Booking üzerinden hostel ayarlamam gerekiyordu. Ya da otel. E, onu ayarlayamadık çünkü yeri yokmuş benim istediğim yerde. Dolayısıyla vazgeçtim bundan. Şimdi tekrar e, İskender Bey Meydanı'na yakın olan hostele geldim. Burada kalacağım bu akşam. Yarın bakacağım kıymetli arkadaşlar.
Evet, güzel çalıyorlar. <laughs> Ben de burada bağlama çalmıştım. Bu meydanın tam ortasındaki kıymetli arkadaşlar. Ondan sonra onun görüntülerini izleyeceksiniz. Burası İskenderiye Meydanı. Tepeli burası, böyle düz bir yer değil. Meydan neyse hani düz anlaşılıyor genelde. Bu da Tiran'ın gözyaşları akıyor biliyorsunuz. Orada sular var. Evet kıymetli arkadaşlar, bu Arnavutların beş yüz leki. Şu iki yüz leki, iki yüz lek, iki yüz lek. Bu yüz lek, yüz lek. Şu beş lek, beş lek, yirmi lek, on lek. Şöyle söyleyeyim. yüz, yüz yirmi bu bir yer olmuş oluyor. Şu yüz yirmi, yüz on altı lek. Bir euro, yüz on altı lek. Gördüğünüz gibi. Bir de bunun bini var. İki kat olan bin lira var. Bir de en büyüğü iki bin lirası var. Bu şekilde. You are very, very good man.
Thank you.
Uh, you make doner, svinina, uh, chicken and this pork.
Yes. Chicken, this. And chicken. No, no, chicken.
Ha, uh, evet. Teşekkür ederim. Hı. Uh, evet, merhaba kıymetli arkadaşlar.
Me, me, ke dron, ja, me dron, ha?
No, no drone, drone, fly.
Ah.
Fly falan. No problem, da, no problem. Ha.
A, po, vetëm mos e çaj sekundi.
What is your name? Name? My, ya Cem.
Ne, Mus Mustafa.
Oh, Mustafa.
Po, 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 Mustafa.
Mm, nice, nice to meet you.
Ataturku. Mustafa Ataturku.
Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs>
Uh, uh, U S big president.
Aha, dy president, po.
Uh, uh, how is, how is uh, Enver Hoxha?
Ky, s'e ka ky? Po, po, edhe, ka ta edhe pjesë.
Uh, okay. Hmm. Şimdi arkadaşlar burada drone uçuracağım da İskender Bey meydanında sordum polise izin var mı yok mu?
Aha, shka, shka.
Uçurabilirsin dedi. O izin varmış onu. Bu ara polis arkadaşımızla çok memnun olduk. Bizim Türklere ilgi gösteriyorlar. Tabii bu ilgiyi şey yapmamak lazım, kırmamak lazım. Evet. Arnavutluk'tan şey, hay.
Hajde Türkiye.
Selam, selam Türkiye. Selam.
Selam, selam aleikum.
Selam aleyküm Türkiye. <laughs>
Aha, bal, bal, s'ka. Po mos e hiq kundin.
Mastika. Evet kıymetli izleyenler, Mastika'yı dinliyorsunuz. Mastika. Evet kıymetli arkadaşlar, Gezginin Ezgisi gezmeye devam ediyor sizler için. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri yine Instagram hesabımızdan da Gezgin Ezgisi diye yazarsanız Instagram hesabımız da var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.